Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Muhterem arkadaşlar, Araf suresini bitirdik. Yeni bir sure, hemen akabindeki Enfal suresine geldik. Bugün Enfal suresi ile Araf suresi arasında olan bağlantılar nelerdir? Enfal suresinde bizde neler anlatılmış? Müfessirimizin görüşleri bu husustaki aşağı yukarı 2 sayfalık bir bölüm var. Bir de inşallah tefsir bölümünden de 1. ayetten 5. ayete kadar yetiştirebildiğimiz kadar tabii tefsir yapmak istiyoruz. <clears throat> Suretül Enfal <clears throat> Medeniyetün. Enfal suresi Medine'de nazil olan suredir. Ve ayatuha 75. Ayetleri 75 tanedir. Enfal suresinin ayetleri 75 ayet. Beyne yedeyi süveri sureti, iki sure arasındaki bağlantı. Neymiş bu bağlantı? Onları göreceğiz. <clears throat> Suretül Enfali, Enfal suresi ihde suveril medeniyeti leti uniyet bi canibi teşri'i, şeriatın bölümlerinden kastolunan bu konuyla ilgili ayetlerin bulunduğu Medine'de nazil olmuş surelerden bir tanesidir. Bu bölümde ne kastolunuyordu? Enfal suresi ismi üzerinde nefel, nefelin cemi enfal, yani ganimetler. Bedir Savaşı'nda elde edilen ganimetler hakkındaki şer'i hükümleri, hukuk sistemlerini beyan eder ve bunları kasteder. Ve bunları kasteden, bunları içine havi olan, içerisine alan medeni surelerden, Medine'de nazil olmuş surelerden bir tanesidir. Ve bihassetin özellikle fîmâ yeteallaku bil gazevati vel cihadi fi sebilillah. Özellikle de gazveler ve Allah yolunda cihat konularını içine alır bu.
Fakat alecet bazı nevahi harbiyeti, harp yönlerinden bazılarını da özellikle bu sorumluluk olarak ifade eder. Elleti o harpler ki zaharet akabe bazı gazavat, bazı gazvelerin sonucunda ortaya çıkmıştır. Yani bu meseleler, problemler. Ve tazammenet kesiren mine teşriatil harbiyeti, harp şeriatına, harple ilgili şer'i hükümlerden pek çoğunu bu sure-i şerif içine alır. Daha neler alırmış içine? Vel irşadatil ilahiyetilleti yecibu alel müminin, müminler üzerine vacip olan, uymaları farz olan ilahi irşatları da içine alır. Alel mu'minine itba'aha fi qitalihim li'adaillahi, Allah'ın düşmanlarıyla savaşma hususunda müminlerin uyacakları kuralları, kanunları koruyan şer'i hükümler ve bununla ilgili aydınlatmalar vardır. Ve tenavelet canibel silmi var harbi ve barış ve savaş halinde de ne yapılması gerekir onları içine alır. Ve ahkamul usra vel ganaim, esirler ve ganimetlerle ilgili hükümler de yine bu surenin içindedir. Ne kadar madde saydı bak. Nezelet hazihi suretül kerimetu fi a'kabi gazveti Bedir. Bu sure-i şerif Bedir gazvesinin hemen akabinde nazil oldu. Elleti, o Bedir gazvesi ki kânet Fatih Sure-i Şerif ki elleti zamiri Sure-i Şerif'e gidiyor. Kânet Fatihatel gazevati fi tarihil İslamil mecid. Yüce İslam dini tarihinin ilk gazvesidir. Yani gazvenin açılışıdır. Savaşların ilk başlangıcıdır.
Bedir
Bedir Savaşı <clears throat> İslam tarihinde savaşların ilk başlangıcıdır. İlk başlayan savaştır. Ve bidayeten nasb-ı Cündür Rahman, <clears throat> Rahman'ın orduları için yardıma gelmenin ilk başlangıcıdır yine. Hatta o kadar ki semmâha ba'du sahabeti suretu Bedrin. Sahabelerden bazıları bu sure-i şerife Bedir suresi de demişlerdir. Bedir suresi olarak isim vermişlerdir. <clears throat> لِأَنَّهَا tenavelet ahdâse hâzihil mevki'ati bi'isabin, ayrıntılarıyla bu savaşı anlatan ve savaşın içindeki hadiseleri ortaya koyan bir suredir. <clears throat> Ve ressemetil huddetu tafsiliyetü lil kital ve savaş için açık açık hükümleri resmeden, bize çizen, bize gösteren suredir. Ve beyyenet mâ yenbagî en yekûne aleyhil mu'minu minet butuleti ve şehameti ve kahramanlık ve şövalyelik hususunda müminlerin ne yapması gerektiğini açıklayan bir suredir. Ve lukûfü fî veçhil batıl ve batılın karşısında ayak diremeyi öğreten bir suredir. Bi kulli şecaatin ve cüretin, bütün şecaat ve cesaretle. Ve hazmin ve samudin ve bütün kararlılık ve dayanıklılıkla düşmanın karşısında direnmeyi öğreten bir suredir. Ve minel malumi <clears throat> malum olan şeylerdendir ki, bilinir ki min tarihil gazavati, gazveler tarihi elleti hafahal muslimuna enne gazvete Bedrin kânet fi Ramazana. Bu Müslümanlar Bedir gazvesine Ramazan ayı içerisinde girmişlerdir. Mines seneti saniyetil hicreti, hicretin ikinci senesinde. Ve kânet hiyel cevletul ula min cevlatil hakkı ma'al batıl.
O zaman Ramazan orucu farz kılındı mıydı hocam?
Tabi. Hicretin ikinci senesi Ramazan orucu da farz kılınmıştı.
İkincisinde.
Ve kânet hiyel cevletu, bu sefer oldu el ula birinci sefer min cevlatil hakkı ma'al batıl, batılla beraber hakkın hak için yapılan seferlerden ilki oldu. Veredel bağ ve tuyan ve burada azgınlık ve bağilik söz konusuydu. Ve ingazul mustadafine miner ricali ve nisai vel vildan ve Mekke'de kalan erkeklerden, kadınlardan ve çocuklardan, özellikle çocuk ve kadınların yanında erkeklerin de zayıf olanların kurtarılma hadisesiydi. Bedir Savaşı'nın bir gerekçesi de Mekke'de kalan Müslümanları, mustazaf olan, kadın olan, çocuk olan Müslümanları oradan kurtarma gayesi var.
Allahu Ekber.
Evet. وَالَّذ۪ينَ o Mekke'de kalanlar ki ga'ade bihimud da'fu fi Mekke'te, zayıflıkları sebebiyle Mekke, Medine'ye hicret edecek güçleri olmadığı için orada kalmışlardı.
Ve ahadû fi'd-daraati ilallahi en yuhricehum minel garyeti zalime ehleha. Ehli halkı zalim olan bu beldeden Allah'ın kendilerini çıkartmaları için Allah'a yalvarıyorlardı. Ve fi'd-diraati ilallah. Allah'a tazarruda bulunuyorlardı. En yuhricehum minel garyeti zalime ehleha. Halkı zalim olan bu beldeden kendilerini çıkartması için o müstazaflar, kadınlar ve çocuklar Allah'a yalvarıyorlardı. Ve kad istecaballahu dıra'atahum. Allah onların yakarışlarını, niyazlarını kabul etti. Feheyye lehum zurufe tilkel gazveti. İşte bu gazvenin özelliklerini onlar için hazırladı. Ve biha arafe ensarel batılı ennehu mehma tale emedehu. İşte yine bununla batılın yardımcısı olan bildi ki ne zaman ona el uzatsa o eli orada bir işe yaramıyor. Ve kuvviyet şevketuhu ve onun yardımının kuvveti tesir etmiyor. Vemtettet sultanehu ve onun saltanatı uzun sürmüyor. Fela budde lehu min yemin. İşte tam bu zaman o günde gerekli olan şey yakırru fihi seri'an emame celalel hakkı ve kuvvetil iman, iman kuvveti ve hakkın celaleti önünde süratla boyun eğmeye, boyun kafa düşürmeye gerekiyor. Yani kafir ne kadar güçlü olursa olsun, ne olursa olsun müminin karşısında, müminin celaleti, müminin iman gücü karşısında daima düşmeye, boyun eğmeye, bizar olmaya mahkumdur. Ve hakeza kânet gazvetu Bedrin nasran lil müminin. İşte Bedir gazvesi de müminler için yardımın gelmesiyle bu şekilde olmuştur. Ve hezimetün lil müşrikin, ve müşrikler de bu yardım sayesinde hezimete, bozguna uğramışlardır.
Hezimete uğradılar.
Çünkü müminler 300 kişi. Hiçbir savaş malzemeleri yok. Ellerinde sadece yalın kılıçları var. Kınları bile almamışlar. Kılıcını kapan gitmiş. Kılıcını koyacak kını bile yok yanlarında. Ama kafirler özellikle 1000 kişi savaşa hazırlıklı olarak savaş tesisatıyla gelmişler. Develeriyle, katırlarıyla, her neyse. Bütün savaş teçhizatıyla gelmişler. Hatta o kadar ki beraberinde hanımlarını getirmişler, dansözler getirmişler, dansöz oynatmışlar.
Arkalarından destek oluyor.
Evet, moral versinler diye.
Moral versinler.
Ama Allah melek ordularını gönderdi de onları hezimete uğrattı ve müşrikler yok olmaya mahkum oldu.
Ve fi senaya süvide ahdasu Bedrin, işte Bedir hadiseleri bu şekilde serdolundu. Caetin nedaatul ilahiyetu, nidaatul ilahiyetu lil mu'minine. Nidaati diyeceğiz değil mi burada? Ali Hoca uyarmıyor. Caetin nidaatil ilahiyeti lil mu'minine.
Evet.
Müminler için ilahi nida geldi de sitte merratin, 6 defa bir vasfil imani, iman vasfıyla müminler için 6 tane ayeti kerimede nida geldi. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diye. Kehafirin lehum ale sabri ve sebati.
Hafıza.
Kehafızın, riyem okudum. Kehafizin lehum ale sabri ve sebati. Sanki onları sabır ve sebata teşvik ediyordu. Fi mücahedetihim li adaillahi, Allah'ın düşmanlarıyla savaşma hususunda onları sebata, dayanıklılığa ve sabra teşvik ediyordu. Ve ketezkirin lehum bi enne kâne bi sebebil imani, ve onlara imanları sebebiyle bu zaferi elde edeceklerini hatırlatıyordu da la bi ketreti silahi ve rical, erkeklerin ve silahların çokluğuyla değil. Yani insan gücüyle, silahın çok olması gücüyle değil, sadece imanları sayesinde bu savaşı kazanacaklarına dair onlara hatırlatma yapıyordu. Şimdi 6 tane nida dedi. 6 tane nidada Rabbimiz ya eyyühellezine amanu diye hitap ediyordu. Emmen nidaul evvelu. Birinci nida. Fakat câ fîh tahziru minel firari minel ma'rikete. Birinci nidada Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri savaştan kaçmanın sakıncalarını bildirdi. Câ fîh geldi, câ fîh bildirdi anlamına geliyor burada. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İzâ lagîtumullezîne keferu, kafirlerle karşılaştığınız zaman zahfen, yürüyerek, yürür vaziyette karşı karşıya birbirinize karşı yürüdüğlere karşılaştığınız zaman فَلَا تُوَلُّهُمُ الْاَدْبَارِ, onlara sakın arkanızı dönmeyin. Yani savaştan kaçmayın. Koşa koşa gidin ve öldürebildiğiniz kadar kafir öldürün. Fakat tevedda'atil ayatul münhezimine emamel adai bi eşeddil azab. O savaş esnasında şiddetli azabın korkusuyla düşmanın önünde hezimete uğrama hususunda ayeti kerimeler bu şekilde müminlere vaat veriyor. Yani siz gidin, zafere ulaşacaksınız. Ve emmen nidâ'u thâni, ikinci nidaya gelince Birinci nidada ya eyyühellezine amenu izâ lakitumul keferu zahfen felâ tuvelluhumul edbar. İkinci ayeti, ikinci nidada, ikinci seslenişte Rabbim müminlere yine bu sure-i şerifte sesleniyor. Fakat câ fîhil emru bis-sem'i ve ta'a. Burada gelen emir de işitmek ve itaat etmek. Li emrillahi ve emri rasulihi. Allah'ın emrini ve Resulünün emrini işitmek ve işittiği şeylere de itaat etmek. Yani gelen emirlere itaat etmektir.
Dinleyip
Ne buyuruyordu Rabbimiz? Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ati'ullaha ve rasulehu. Allah'a ve Resulüne itaat edin de ve la tevellev anhu. Ondan yüz çevirmeyin, o emirlerden yüz çevirmeyin. Ve entüm tesmaun. O şeyi, o emirleri duyduğunuz halde onlardan, o emirlerden yüz çevirmeyin. Kema suveretil ayatul kafirine bil en'amis sarihati. Açık nimetlerle kafirleri beyan eden, tasvir eden ayetlerde olduğu gibi. Elleti, o ayetler ki la tesma'u ve la ta'a. Onlar işitmezler ve itaat etmezler. Ve la testecibu li davetil hakkı ve hakkın davetine icabet etmezler kafirler. Ve emme nidâ'u sâlisu, üçüncü sesleniş. Rabbimiz birincide kafirlere karşı savaşta karşılaştığınız zaman geri dönmeyin. İkinci emirde, ikinci seslenişte Allah'a ve Resulüne itaat edin. Üçüncü emirde ve emmen nidâ'u sâlisu, üçüncü nida, fakat beyyene fihi teala. Burada Allahu Teala açıkladı ki ennema yed'uhum ileyhi rasulü. Resul onları neye çağırmışsa fihi hayatuhum ve izzetuhum, Resulün çağırmış olduğu şeylerde onların hayatı ve izzeti şerefi vardır. Ve saadetühüm fid dünya ve ahiret, dünya ve ahiret saadeti, izzetleri ve hayatları vardır o Resulün çağırmış olduğu şeylerde. Ayeti kerime. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İstecibu lillahi ve lirrasulü. Allah'a ve Resulüne icabet edin. Onların getirdiklerini kabul edin. İzâ da'akum lima yuhyikum. Sizi bir şeye davet ettikleri, çağırdıkları zaman o mutlaka sizin ihyanız için çağırırlar. Lima yuhyikum. Sizi ihya etmek için çağırırlar. Feddinu hayatun. Din hayattır. Vel kufru mevtun. Küfür ise ölümdür. Demek ki hayat dindir. Hayat iman ve cihattır. Ve emmen nidâ'ur rabi' dördüncü sesleniş. Fakat nebbehehum fihi. Burada da Allahu Teala uyardı. Neden? Enne ifşâ sırrul ümmeti li'adain lil a'dai. Düşmanlar için ümmetin sırrını ifşa etmek hıyanetun lillahi ve li rasulihi.